Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Brawl Stars videosu gelmeyeli çok uzun süre oldu. Aslında Minecraft gelmeyeli de çok uzun süre oldu. Çünkü bir süre, bir süre boyunca A F K'ydım. O kuyruğa bakın, kuyruğa. Şimdi Albay Ruffs'ı nasıl aldığımı soruyorsanız, Albay Ruffs'ı bir kutudan çıkardım. En son bana Amber çıkmıştı. O yüzden oranım yüzde sıfır nokta iki binden yüzde sıfır nokta bin dört yüz kırk sekize düşmüştü. Ben bu oranın ne-, yine de Brawl Stars oynayan oyuncuların yarısından daha fazla olmasına rağmen üst üste çıkmaz diye mega kutuyu kamera kapalıyken açtım. Ve üç yazdı. Sonra ne oldu sizce? Byron ve Albay Ruffs çıktı. Çok şanssız değil mi? Ayrıca bir video kaydı daha yaptım. Ama orada sıfır kupaydı bu ikisi. Ama kaydı kaybettim. O yüzden şu anda sıfır kupa olarak başlayamayacağız. Yani bu bir sorun değil ki yine de. Ayrıca kırk üç taşım var. Kostüm videosuna hazır olun. Hadi o zaman şimdi biz de bu videoda Byron'u dene-, deneyerek başlayacağız. Hemen maçımıza girelim. Şarkının adını merak eden varsa şeye açıklamaya yazarım. Eğer merak ediyorsanız yorumlara yazın kesinlikle. Evet, burada on yedi kupa olduğu için A F K adamlar şey bot. Kötü bir şey bu. Çünkü gerçek potansiyellerini test edemeyeceğiz. Daha yüksek kupalara gelince test ederiz. Bakın mesela ım, Darryl ne yaptı? Ne oldu ya? Ben ondan nişan almadım, o boşa attı. Ultiden bahsediyorum. Ya ben bu Byron'u çok sevemedim. Eminim Albay Ruffs daha iyidir. Yani önceki kayda alamadığım videoda test etmişimdir zaten ama yine de test etmek istiyorum. Sanırım müzik de bitecek. Tabi bot olduğu için hala kolayca alabilirim ama alamadım. Bot olmasına rağmen on iki yüklü. Biraz daha doşlayabilseydim alacaktım. Ş-, şimdi ödülümüzü de alalım. O büyük kutu. Demek ki üçüne de güç puanı çıkabilir. iki mi?
Neden iki? Bakalım. Byron'a güç puanı vermedi. Geri döndüm arkadaşlar. Şimdi de Albay Ruffs'ı seçiyoruz. Şimdi Albay Ruffs'la oynayacağız. Albay Ruffs'ın canlarını falan bakalım. Üçüncü seviyeye göre bence ben bununla çalışabilirim. Albay Ruffs'ı ben genelde güçsüz görüyorum. Ama düşmanlarda çok güçlü gözüküyor. Şimdi bende de var. Bir bakalım gerçekten güçsüz mü? Yoksa sadece adamlarda mı güçlü? Yoksa her türlü mü güçlü? Yani tabi bu maçta değil. Bu maçta botlar var. Yüksek, daha hep, hep botların gelmeyeceği bir süre sonra bakar yapacağım bunu. Bir sürü kutu var, hepsini alalım. Ayrıca bunun iki mermisini farklı iki tarafa da sektirebiliyoruz. Mesela bu Rico'da yok. Ben onu sevdim. Rico'da dört mermi atıyor çünkü. Bunun ayrıca Albay Ruffs, Albay Ruffs'ın kuyruğu çok komik. Dönüyor böyle fıy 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 diye. Ayrıca bu Albay Ruffs'ın ultisi enerji ya, patlıyor da. Yani ben bunu mesela daha yeni öğrendim. Ayrıca hızlandırmıyor sanırım. Sadece canını ve hasarını artırıyor. Evet, hiç hızlanmadım. Bu şarkının adını da belki şeye koyarım. Sadece siz istediğinizi söyleyin. Çok kolay oldu. As vid- aslında video çok kısa olduğu için ikisinden de bir deneme daha yapacağız. O seksen sekiz jeton. Kabul. Şimdi de Byron'u geri alıyoruz. Ve bir maça giriyoruz. Harika müziğimizle. Bakalım Byron nasılmış. Ayrıca söylemeyi unuttum. Ben bu videoları istemediğim için çekmiyordum. Çünkü normalde şey, Byron'la şey falan daha bir hafta oldu çıkalı bana. Sadece videolarını edemediğim için çekmiyordum. Yani YouTube çok az kişi izliyor diye ben de YouTube'u çok önemsemiyorum. Ama anahtarı da bilmiyorum. Önemsersem izlerler mi? Yoksa önemsememe gerek yok mu? Zaten izlemiyorlar mı? Bilmiyorum. Siz bana istiyorsanız o konuda da şey yapın. Konuşabilirsiniz. Instagram'ım da var aslında.
Oradan belki konuşabiliriz istiyorsanız. Şimdi yedi, yedi yüklü Byron versus altı yüklü Bo, kim kazanır? Ama Bo bot tabii ki. Sadece bir vuruşluk canı kaldıktan sonra ilk okunu attı.
Eksikliğini hissettiğin özellikler Spotify Premium'da seni bekliyor.
Olamaz. Bekleyin iki saniye, bunu bir şey yapayım, videodayım diyeyim.
Tüm cihazlarda kesintisiz müzik ve sınırsız şarkı atlama hakkı.
Evet arkadaşlar, video, video çektiğimi söylemedim çünkü sohbeti sessize aldı çocuk. Ben de direkt çıktım. Rahatsız etmeye de aldım. Şimdi ise um, şey Albay Ruffs'ı ikinci kez deneyeceğiz. Albay Ruffs aslında iyiymiş. Yani şimdilik. Daha, daha botlar geliyor çünkü. Ama Byron'la botlar geldiğinde yenemedim. Ona da bakabiliriz. Ayrıca oyunun sesleri kısık. Açılmasını istiyorsanız söyleyin ha. Çünkü şey çünkü siz sizin elinizde. Ne derseniz yapacağım ben. Yani yanlış anlamayın, size Lamborghini falan almayacağım. Of. Karakteri çok sevdim ya. Yani bunu yedi yüz elli falan yapamam ama sevdim ben yine. Ama yine dediğim gibi daha çok yüksek kupalarda göreceğiz. Siz de Albay Ruffs kasıyor musunuz? Zorlanıyor musunuz? Onu da istiyorsanız yazabilirsiniz. Şimdi enerjimi aldım. Ama meyve suyuyla değil. Bu Rosa'ya dalmaya gidiyorum. Düşünsenize burada enerji çıkıyor ve bir Albay Ruffs enerjili. Normal enerji mi yoksa ultisinin enerjisi mi anlayamıyorsunuz. Ol, oldu mu size hiç öyle? Yazın. Neden her şeyi yazıyorsunuz ki? Boş verin. Siz sadece müziklerin ve gameplay'in tadını çıkarın. Şimdi gel bakalım buraya. Q, L, S, L, S, L, S, L, S, L, S, L saçmalaması. Evet, ilk kez birini ultimle öldürdüm Albay Ruffs'la. Evet. Albay Ruffs'ı da um, Al-, Albay Ruffs'ı da şeyde Byron'da iki kere denedik. Şimdi bakın kuyruğu. <laughs> Tabii bir süre sonra kendisi geri dönüyor. Bunu eklemişler. Şimdi oyunun sesini de açıp şeye bakacağım. Karakterlerin sesleri nasıl? Hangi, nasıl sesler çıkarıyorlar?
Sesi gelmiyor ki. O zaman ben de müziği durdururum. Yok, bitiyor zaten son saniyeleri. Ben böyle kalayım bir süre, siz müziği dinleyin. Evet, müzik bitti. Şimdi ise Albay Ruffs'ın seslerine bakacağız.
Watch the flanks. Get rough. Battle stations!
Evet, sanki sanki uzay uzaylı teknolojik korsan gibi diyebilirim.
Battle stations! Let's go, go, go! This cannot be! Sign here with your life. This cannot be! I shall return.
Ha, bu da
Time to seal the deal.
bu da bilgin yaşlı yine.
Have a free taste of doom.
Ama bilgin yaşlı Dynamike değil, Dynamike çılgın yaşlı. Her neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, şarkıların ismini almak istiyorsanız şarkı yazmayı, bir de maç sırasında söylediğim bütün şeyleri yazmayı yoruma unutmayın. Hadi o zaman bay bay. Hup.